Evet arkadaşlar, 2 Ağustos Salı, yemlerimizi tuttuk. Kofana için yerimizi aldık. İstanbul'dan en profesyonel kofana ekibi geldi bugün. Aysun ablam orada. Mehmet abişim, seni de şöyle bir görelim. Burada da Selami Baba.
Rastgele.
Evet, esas büyük usta da içeride duruyor. Şu an dinleniyor. Birazdan harekete geçecek. Nafis kardeşim de geldi bugün, sağ olsun. Kırmadı bizi. Fırtına öncesi sessizlik arkadaşlar. Evet, çılgın kofana ve sırtı kara videolarını birazdan çekeceğiz inşallah. Herkese bekleriz.
2 Ağustos Salı. Aysun ablam çekiyor.
Yan çekiyor yan.
Evet maşallah. Abla da atalı ne kadar oldu ya?
Ya daha evvel atmamla çekmem bir oldu sanki. Fazla uzun sürmedi.
Devam devam devam.
Evet maşallah Aysun ablam.
Ama tabii ki Mehmetçiğin şeyi.
Evet zıplayacak sanki, evet geldi.
Oho!
Evet maşallah.
Huhu! Huhu! Momçiki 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 çek çek çek. Momçiki momçiki. Huu! Yavrum benim, kuzu musun ya? Kuzu musun?
Evet maşallah.
Kuzu musun? Gel yavrum gel gel gel. Kuzu mu kuzu? Kuzu mu?
Ulan kaçıracağız balığı kuzumuzu derken.
Huu! Hu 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 hu. Gel yavrum gel gel. Gel kuzucuğum gel. Gel. Gel kuzucuğum. Gel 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 be gel be.
Evet maşallah.
Budur be. Huu! Başardım.
Helal olsun Aysun abla.
Hem de ilk seferde.
Rastgele rastgele.
Uhu! Ya bu var ya 3 kilo var, 3 kilo.
Abla sen oltayı
Maşallah.
5 var 5
ver bana, bir poz ver istersen.
Bir dakika vereceğim de bu olta çok önemli.
5 5.
Mehmet kızar.
Tutuyor musun?
Mehmet kızar mı? Tamam. Gel yavrum.
Bir saniye ben şöyle alayım ablacığım onu.
Tamam.
Hop.
Evet maşallah Aysun abla.
Gel canım benim gel.
Akşam yemeği çıktı hadi.
Siftah benden, bereketi Allah'tan teknedekiler.
Hayırlı olsun.
Ay Allah'ım bu nedir? Bu nedir yavrum benim ya, yavrum benim bak.
Evet maşallah.
Şöyle tutayım bak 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 bak.
Helal olsun Aysun abla.
Kuzu kuzu mu kuzu?
Bebeğimden.
Oh be.
Rast gelsin abla. Devamını bekleriz.
Çok mersi hepimize.
Bereketli olsun.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, 2 Ağustos. Evet, bir tane orada, bir tane orada. 2 Ağustos 2022 günlerden Salı.
Mücadeleye bak ya, mücadeleye bak.
Kofanacı ustası Eyüp abimiz balığını aldı, geliyor balık.
Süpersin. Maşallah.
Şöyle devam et Hafiz.
Eyüp bu ne ya? Bu ne Eyüp?
Of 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 of.
4 kilo mu? 4 kilo.
Ne dördü, ne dördü?
10 kilo var.
Maşallah maşallah. 4 kilo, 4 kilo
Nafis'im devam et çekime. Yan,
Tamam abi.
200 gram.
yan.
Hı? Tamam mı?
Telefonu çekime devam et.
Paşam hoş geldin.
Evet arkadaşlar.
Eyüp abi bir poz ver.
Önce paşamı alayım.
Abi kuzu mu bu ya?
İyi süpersin ya.
Evet arkadaşlar. 2 Ağustos.
Paşamı alayım önce.
Vay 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 vay.
Evet Eyüp abi.
Süpersin, bravo.
Eyüp abi çok çok istedi, uğraştı ama en sonunda aldı.
Ondaydı sıra zaten.
Evet.
Kaç kilo gelir abi?
10 kilo. 4,5'u var.
4,5.
Bence de var.
Fazlası var, eksik yok ama.
Bence fazla.
Az söylüyorum.
Bence de var.
Bence fazla.
Abi ben de 6 kilo falan tahmin ediyorum.
Bir tartalım mı abi?
Ben 4200 diyorum.
Nasıl oldu abi? Nasıl aldı?
Vallahi çekiyordum baba.
Evet.
Boş çekiyordum. Bir abi aldı. Ben de alayım diye bir daha atayım diye çekiyordum. Pat
Çekerken evet. Takip vardı demek ki.
Takip vardı, evet.
İsa Kaptan'ın teknesindeki çekilirken ondan sonra takibe bu geldi.
Aynen öyle baba. Takibe bindi. Yani boş çekiyordum.
Evet. Yem tırsi kullanıyoruz.
Tam bir de
Bodrum Güvercinlik'ten Sırtı Kara ve Kofana sevdalılarına.
ben nasıl gidiyor var ya.
Aysun ablanın balığından sonra Aysun ablanın balığını da görelim.
Var.
O da burada.
Kuzum o benim kuzum.
Şöyle
Kuzum o benim.
kuyruğu dışarıda, kendisi içeride saklanmış. Hemen hafiften çıkartalım şöyle meydana balığımızı. Evet arkadaşlar. Yemlerimiz de burada. Yemleri de gösterelim. Av devam ediyor. Selami Baba.
Şimdi Selami abi de sıra.
Evet sıra Selami abi de, Mehmet abi de ve Nafiz'de. Daha güzelleri sizin olsun arkadaşlar.
Evet. Hayırlı olsun. Hepinize rast gelsin.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ay kuzudan kaldı sen de güzel.
Çekeyim abi. Geniş çekeyim abi.
Evet arkadaşlar 2 Ağustos.
<laughs> Dur lan dur.
Evet.
Bir çekip dur lan. Ne alayım abi?
Kaç kilo geliyor Hamza?
Abla bir gelsin de ondan sonra.
Evet arkadaşlar 2 Ağustos Salı.
Kaç kilo var?
Hamza spor yapıyor mu sporu ya?
Sırtı Kara ve Kofana avımız devam ediyor. Evet Hamza Reis bayağı zorlandı.
Burak abi şu makineyi söyle de gelsin hemen, bak çekmiyor makine.
Bu evet Yemci Yücel Burak sana geliyor bu mesaj diyor. Makinamız ne zaman gelecek? Bu Mustafa'nın rekorunu kıracak herhalde. Ha Hamza, kıracak mısın?
Bilmiyorum, gelirse bakacak.
Büyük usta Mustafa'nın rekorunu kırmak için uğraşıyor Hamza ama. Maşallah maşallah.
Alamayayım mı?
Evet.
He?
Evet, babalarla savaş devam ediyor.
Acaba savaşın galibi kim çıkacak?
Evet, merak ediyoruz.
Bir Hamza çıkacak ya kapı.
Evet arkadaşlar, Bodrum Güvercinlik'ten sırtı kara ve kofana avlarımız devam ediyor. Heyecan dorukta.
Kere gelmişti bak.
Mustafa'nın balığı 7 dakika sürmüştü. Bakalım Hamza kaç dakikada çekebilecek inşallah. Erkan abi biraz böyle al şeyi artık. Geliyor. Evet arkadaşlar. Balığımız hala gelmedi. Bekliyoruz.
Eyvah abi ulaştın ikile ya.
Eyüp abi bu tarafa getir.
Ah eyvallah ah.
Bu tarafa getir. Bu tarafa getir, üstünden atlatalım.
Ne oldu?
Tamam, kurtardık. Çek. Kaldır. Hop, tamamdır.
Hadi güzelim gel.
Evet, Hamza nazik nazik gel diyor balığına ama
Herhalde bu 10 dakika sürecek herhalde abi.
Sen oradan bana bir canlı versene.
acelemiz yok.
Abi geldi de ikinci bu. Geldi de ikinci bu diyor.
Evet, Hamza heyecan yaptı. Evet, takımlar MC Yücel'den arkadaşlar.
Ha, geliyor.
Evet, herhalde zıplayacak.
Hamza abi.
Mücadele arkadaş.
Evet, zıplamak üzere evet, göründü aynen.
Hamza abi kepçe. Kafası dönmüyor benim abi.
Evet, balığı çeviremiyor Hamza.
Bir selam ver abi.
Evet arkadaşlar. Sırtı kara ve kofana sevdalıları.
Maşallah maşallah.
Ya. Kepçeye sığmıyor mübarek.
Çevir ucunu.
Kepçeye sığmıyor, kepçeye sığmıyor. Kuzu bu.
Kepçecide iş yok evet arkadaşlar. Geçemiyor. Güneşle kepçe. Az daha gel.
Ya.
Savaşın galibi Hamza.
Kalkmıyor yerinden mübarek, kalkmıyor. Mevlam ne güzel yaratmış.
Buraya gel.
Eyvallah.
Benimkinden büyük mü lan?
Savaşın galibi Hamza.
Evet arkadaşlar, savaşın galibi Hamza. Alalım hemen şöyle videoyu devam edelim.
Aa, düştü bu.
Evet maşallah.
Ya benimki kadar aynı sanki ya.
Evet, sırtı kara ve kofana sevdalılarına Bodrum Güvercinlik'te bekliyoruz.
Maşallah.
Herkese bekleriz.
Aferin.
Daha güzelleri sizin olsun. Hamza nasıl aldı?
Bu taşıyor. Bundan sonra
Gaga iğnesiyle çektim bak.
Vay.
Yine boşta.
Evet arkadaşlar. Küçük gaga iğnesi.
Mustafa abi. Burak abi pardon.
Evet Burak'cığım eline sağlık. İğneler çalışıyor. Küçük gaga iğnesine takılmış.
Bak.
Diğerini kurtarmış.
Çıktı hemen.
O da tabii işimiz acele değil, yavaş yavaş arkadaşlar.
Yavaş çekeceksin.
Maşallah.
Aysun ablanın balığı kadar olmasa da.
6 kilo, 6 kilo.
Evet. Babalarla mücadele devam ediyor. Göstersene şeyi.
Sevgili kes, kes kuyruğu.
Cengiz abi.
Cengiz.
Cengiz abi.
Cengiz.
Neyse görmedi Cengiz abim.
Baktı bak.
Evet arkadaşlar, daha güzelleri. Daha güzelleri sizin olsun.
Arkadaşlar lütfen şöyle boşaltın,
<laughs> Evet arkadaşlar, alamayanlar stres oluyor tabii. Şimdi Mehmet abi diyor, boşaltın meydanı diyor. <laughs> Selam abi burada. Evet.
Burası Selami abi de.
Aysun abla ben tuttum diyor.
Hamza yapıyorum.
Eyüp abi de tuttu.
Evet.
Diğerlerine hadi bakalım. Bereketli olsun.
2 Ağustos. Eyüp abim ikinci balığını çekiyor.
Devam et, devam et.
Baba sağ ol baba. Teşekkür ederim.
Sağ ol arkadaş.
Evet maşallah.
Şuna bak ya. Ey bugün senin günün.
Uçanlar kaçanlar.
Biliyorsun bu sporu.
Çevir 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 çevir. Evet arkadaşlar. Mücadele devam ediyor.
Evet maşallah.
Ya Behlül.
Maşallah, maşallah.
Behlül şimdi.
Ey maşallah maşallah.
Aç makineyi abi.
Oo! Yerinden kalkmıyor mübarek ya. <laughs> Aman ha.
Ayağını sıktırma Behlül.
Parmakları estetik yaptırmayalım sonra.
Maşallah. Ha.
Evet arkadaşlar, kofanalar çıldırdı. Bu işi bilen değil, nasibi olan alıyor diyoruz her daim.
Evet.
Evet.
Evet maşallah.
Ey maşallah maşallah. Kofanalar çıldırdı.
Evet, Bodrum güvercinlikten kofana ve sırtı kara sevdalılarına doyurulur. Arkadaşlar bekleriz.
Şov yapıyoruz, şov.
Evet maşallah abi.
Baba güzel. Baba güzel baba.
Baba mutlu.
Hamza. Beni.
Hemen abla. Abi maşallah.
Sen dur.
3 kilo bu, 3 kilo.
Aman abi.
Benimkinin aynısı. Benimki karışmasın arkadaşlar. En ağır benimki.
Tamamdır gel abi.
Evet arkadaşlar.
En ağırı benimki.
Maşallah. 60'lık dolap.
Buzlukta yer kalmadı.
Of anam of. Sırtı kara şov.
Kardeş bir çekin bakayım
Doldu. Evet maşallah.
Gel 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 gel.
canlarım kardeş.
Evet arkadaşlar.
Rast gelsin abi. Bereketli olsun Eyüp abi.
Eyvallah baba. Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Devam.
Ya.
Evet.
Evet arkadaşlar. 2 Ağustos günlerden salı. Hamza bir tane daha yapıştırdı.
Kimin lan?
Gülme nerede?
Benimki. Ne yapıyorsun? Toplayıver onu be.
Kepçe nerede kepçe?
Nerede o? O. Beyazı var işte, o beyazı. Evet.
Evet şimdi zıplayacak.
Abi az boşluğuna da gidin.
Balık geliyor Mehmet abi.
Abi. He kaldır.
O ayna verdi.
Evet.
Ayna verdi. Oo.
Dolaşmaz dolaşmaz, sar sen.
Geliyor geliyor geliyor.
Evet arkadaşlar, kofanamız geliyor. Aheste aheste.
Vay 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 vay. Ege Kaptan yakala. Yapıyorsun bu sporu Hamza.
Estağfurullah.
Evet arkadaşlar.
Bu alttan geçmiş.
Evet 2 Ağustos Salı kofana ve sırtı karalar hızlandı maşallah.
Maşallah maşallah.
Evet.
Daha güzelleri sizin olsun.
Herkese rast gelsin.
Bereketli olsun.
Evet arkadaşlar.
Bunu çıkar, bunu çıkar.
2 Ağustos
Çıkarma çıkarma dursun.
Çıkarma çıkarma.
Salı.
Havası var onun ya.
İğne var.
Ayşin ablam balıklarıyla poz veriyor.
Ay evet ya, hangisiyle versem acaba? Çok heyecanlıyım. Vallahi bilmiyorum.
Senin balık yok galiba orada.
Ege Kaptan'la her şey harika. Gelmeyen büyük büyük şeyler kaçırıyor.
Bizle ilgisi yok bu. Sizin ustalığınız.
Olsun ama sayenizde, sizin sayenizde öğrendim.
Biz nacizane bildiklerimizi anlatıyoruz ama tabii sizin altyapı sağlam, ekipman sağlam, malzemeler profesyonel.
Sağ olun. Ama sayenizde. Evet.
Ha gitti bak.
Dolayısıyla hepsi bir araya toplanınca başarı kaçınılmaz.
Hemen kestirdim dişlerle. Bu dişler nasıl bir dişler?
Vallahi çok keskin, çok keskin dişleri var.
Kuzumu yatıracağım bugün fırına.
Hani ne olur 40 gram gösteriyor ya.
Kaç? Kaç kilo?
Oo. 4 kilo, 4 kilo 250.
Çevir bakalım.
4, 4.
Evet arkadaşlar, kaç kiloymuş? 4 kilo
Ben sana 4,200 dedim ya.
Sosunu yap yavrum sos.
Sen 4,5 tahmin ettin.
265.
Doğru tahmin ettin.
Mehmet abi sosunu yapıyor mu?
Evet, iki tane daha vardı. Onları gönderdik. Erken gönderdik. Toplamda 5 tane bugünkü balığımız.
Evet, evet.
Daha güzelleri sizlerin olsun arkadaşlar.
Kaç bakayım?
Herkese rast gelsin.
3 müydü o?